Bu ne kızım böyle ya? Her yerim tutuldu. Yani bizim Alara'nın da kendi küçük kapladığı alan böyle kocaman yani.
Ay bir de bacaklarını açıyor böyle iki yana pergel gibi. Bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Uyu uyuyabilirsen ya.
Vallahi aynen öyle. Ya nereden çıktı ki bu böyle gece yanımıza gelip uyuma işi falan?
Canım korkuyor işte çocuk. Bizim yanımızda kendini güvende hissediyor.
İyi de yani neyden korkuyor ki? Yani olmadı odasına gece lambası falan koyalım ha?
Karanlıkla alakası yok hayatım. Geçen gün de tutturmuş sokakta adamın biri beni kaçıracaktı diye. Çıktım baktım kimse yok. Kesin okulda çocuklar bir hikayeler uyduruyor. Bu da onlara inanıyor, etkileniyor. Yazık.
Hay Allah'ım ya. Yalnız hayatım bizim bu işe bir çare bulmamız lazım. Yani ben her sabah işe böyle akşamdan kalma gibi gidiyorum esneye esneye. Bana bak, bu gece de yanımıza gelirse ben yastığımı yorganımı alır, gelir burada kanepede yatarım, haberin olsun.
Olur aşkım. Kızım ne oldu? Niye bağırıyorsun?
O adam orada. Yine bize bakıyor. Bahçede.
Hangi adam?
Orada.
Dur dur korkma korkma dur bakayım dur. Kimse yok burada.
Ama oradaydı. Bana bakıyordu. Servisten indi peşimden geldi.
Anneciğim takip etmiş olsa ben görürüm onu. Acaba yoldan geçen biri miydi? Sen mi yanlış anladın?
Hayır, o adamdı.
Allah Allah. Bu mahallede yaşayan biri olmasın? Ah aşkım benim. Kim sokuyor bu korkuları senin aklına? Okulda arkadaşların böyle abuk sabuk hikayeler mi anlatıyorlar sana? Ondan mı etkileniyorsun? Yapma böyle kızım ne olursun. Bak üzülüyorum ya. Yapma çocuğum. Hadi gel kimse yok gel. Gel.
Şöyle yapayım.
Çok sağ ol canım. Ya bakkalda da bulamadım biliyor musun? Toz tarçın sütlacın içinde acıyor.
Bir sütlaç isterim ama.
Tabii tabii pişer pişmez getiririm.
Şaka yapıyorum.
Aslında ben bunu Alara için pişiriyorum biliyor musun? Böyle bir tuhaf, böyle geçenlerde bu okuldan döndü. Dedi ki bir adam beni takip ediyor. Güya adamın bir servisten inince bunu eve kadar takip etmiş. Az daha kaçırıyormuş onu.
Aa, Allah korusun kız, ne diyorsun?
Ne bileyim ben. Yani yok gittim baktım incin top oynuyor sokakta, öyle bir şey oldu yok aslında da. Hani çocuk da bu aralar bir korku icadı oldu. Geceleri yalnız yatamıyor. Kudret de benim aramıza girip uyuyor. O öyle yatınca tabii biz uyuyamıyoruz. Kudret oflayıp pofluyor. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım.
Oluyor çocuklarda böyle bir dönem, mutlaka bir şey buluyorlar korkacak. Necla'da olmuştu. Şöyle olmuştu, onda karanlıkta uyuyamıyordu. Böyle düğün evi gibi bütün ışıklar açık yatıyorduk.
Aa, ne yaptınız?
Korkusunun üstüne gittim. Yani şöyle de yaptım hatta. Bir gece bütün ışıkları kapattım, aldım koynuma, birlikte uyuduk. Sonra zamanla geçti.
İyi fikir bak, ben de deneyeyim bari. Aa, hayırdır? Yolculuk mu var?
Ya öyle hani Ömer bizle çocuklarla falan vakit geçiremiyor dedik. Temmuz'da şöyle bir tatil yapalım, onlara bakınıyorum.
İyi iyi. Şimdiden rezervasyon yaptır, ucuza gelir.
Yok yok, biz öyle yapmıyoruz. Yani biz böyle arabanın içinde doluşuyoruz. Sahilden yavaş yavaş gidiyoruz. Beğendiğimiz bir yer olursa bakıyoruz bir pansiyon var mı? Giriyoruz pansiyona. Ertesi gün devam. Bütün böyle sahile dolaşıyoruz.
Allah Allah. Niye 5 yıldızlı bir otelde böyle şezlonga havlunu serip yatmak varken <laughs> niye öyle yapıyorsunuz ki?
Ay, <laughs> yani ne bileyim biz öyle tercih etmiyoruz genelde. İyi böyle.
İlginçmiş vallahi. <laughs> Çok sağ ol. Görüşürüz.
Anneciğim!
Aa, kızım ne oluyor ya? Allah Allah. Bakma çocuğum sen de. Ha, bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Anın kız seninle birlikte oturup seyredeceğiz filmi. Hiç korkmayacağız, tamam mı? Hem zaten adı üstünde film bu. Gerçek değil ki. O oyuncuların üstündeki kan var ya, gerçek kan değil o, salça sürüyorlar. Salça.
Ne oluyor ya?
Yok bir şey hayatım, biz kızımla oturmuş film seyrediyoruz.
Çüş be Gülşah ya. Ufacık çocuğa bunları mı izlettiriyorsun?
Ne var canım, benim kızım cesurdur, öyle her şeyden korkmaz. Değil mi?
Evet, üzerine sürdükleri de kan değil salça.
Aferin benim kızım.
Hay Allah'ım ya. Bundan sonra bu evde sadece çizgi film izlenecek. Bir de maç tabii. Yani bir de maç sonrası programı. Anlaşıldı mı?
Anne!
Ah, ne oldu kızım?
O adam bahçede.
Ne? Hangi adam?
Beni takip eden bahçede duruyordu.
Tamam, siz burada bekleyin. Ben gidip bakayım.
Gel gel. Gel yanıma. Gel korkma. Heh, baba kontrol ediyor, geçti artık.
Ne oldu? Kimse var mıymış?
Yok hayatım. Hem gece gece kim niye dolaşsın bizim bahçede ki? Bana bak, sabah korku filmi izlettin diye olmasın bunlar.
Sizin yanınızda uyuyayım ne olur.
Anlaşıldı. Bu gece de uyku yok bana. Uyu tabii kızım, uyu.
Gel bebeğim gel. Gel geç bu tarafa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.